Salam dostlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynayıp bu sefer dostluk değil de normal maç atasıyıq. O da bir dayandı abi, heyvan oğlu. Bunu da ataq heç olmasa bir dondursun, bir şeylersin, mənim canı az getsin. Heyvan oğlu heyvan promoyunu mega atır. Gözlə də bir əydi şey getməz. Ejderha da ataq. Çok vurduk yani. O bizi az vurdu. Hələ büyücü də vursa bir dört beş yüz düşsə yaxşı olar. Düşdü. Bir prins arkadan göndermek. Ne oldu? Maraqlanmır ya bu adamdan ne tür çıxır. Onu satılıq şey ya. Ya da belə fərqli bir dəstə kullanır. Yüngül bir dəstə. Ya da challenge. Ama yaxşı ya, ya ona göre pis müdafiə eləmədi. Evet, barbar ataq. Keçmişdə ən sevdiğim karakteriydi bir aralar. Onu burada qurtaraq. Dostlar, kısaltmaya çalışacağım. Kıs ama sonradan videolar ise kısa olmayacak yani. Bir dəqiqəsi artacaq.